Seyreltme döneminde ilk önce e, sürgünün büyüklüğüne göre meyve bırakacağız. Bu büyüklükteki bir sürgünde dört meyve bırakabiliriz. Bunun bir boy daha kısası olursa üç meyve, bir boy daha kısası olursa iki meyve. Bunun fazlasını bırakırsanız meyvede kalite e, düşüklüğü olacak. Yani daha küçük bir meyveniz olacak. Bu da sizi satışınızda ucuza gitmesine neden olacak. Şu anda e, seyreltme dönemindeyiz. Çiftçilerimizle birlikteyiz. E, seyreltme de yine üretim aşamalarının çok önemli püf noktalarından bir tanesi. Burada çünkü seçeceği e, meyve taneleri, ayrıştıracağı meyve taneleri çok önemli. Çünkü burada en iyi kaliteyi yakalamak için ve doğru adedi e, verebilmeleri için doğru seyreltme yapması gerekiyor. Biz de bu noktada kendilerine gerekli desteği veriyoruz.
Biz burada seyreltme işi yapıyoruz bugün. Biz bu işi yıllardır yapıyorduk ama bilinçsiz yapıyormuşuz. Güven Bey sağ olsun geldi bize burada bilgilendirdi. Yenişehir Belediye'mize de teşekkür ediyoruz.
Bugün mesela bu bahçemizde nektarin seyreltmesi yapıyoruz. Çok sık tuttuğu için erikleri seyreltmelerimizi yapıyoruz. Kayısı seyreltmelerimizi yapıyoruz. Yani böyle projelere katıldığımız için çok teşekkür ederim belediye başkanımıza.
elli senelik bu tarımcılıkla uğraşıyoruz ama önceleri bilmezdik şeftalinin seyreleceğini. Ama şimdi öğrendik çok şükür. Belediye Başkanımız Abdullah Özyiğit'e de çok teşekkür ederiz. Böyle hizmet verdiği için.